Antalya'da çiftlik sahibinin çete gibi geziyor dediği köpekler gece çiftliğe girerek 2 koyunu telef edip 3 koyunuysa yaraladı sevgili izleyiciler. Çiftlik sahibi ise telef olan koyunların öksüz kalan 2 kuzusuna biberonla süt vererek adeta çocuğu gibi besliyor.
Muratpaşa ilçesi Fener Mahallesi'nde bulunan bir çiftliğin sahibi Nedim Tekerli sabah çiftliğine geldiğinde gördükleri karşısında adeta hayatının şokunu yaşadı.
Geçen gece sokak hayvanları bu mahallede çete şeklinde dolaşıyor. Daha önce yine başka bir komşumuzun hayvanlarını gece 10 tanesine kadar telef etmişlerdi. Geçen gece bizim buraya girmişler. Ahırımızın tellerini parçalamışlar. İki tane koyunumuzu aynı gece telef ediyorlar. Yaklaşık iki tane koyunumuz da sabaha karşı vefat ediyor.
Telef olan hayvanlar toprağa gömülürken yaralı hayvanlar içinse veteriner hekime haber verildi. Bacak ve kalça kısmından yaralanan 3 koyuna veteriner hekim tarafından operasyon yapıldı.
Onun dışında 2 tane de 3 tane de koyunumuz operasyon geçirdi. Şu anda onlara da operasyon yapıldığı için sağlık hizmeti veriyoruz. İyileşmesini sağlıyoruz. 2-3 tane koyunumuz öksüz kaldı. Annelerini parçalamışlar.
Olay sonrasında öksüz kalan 2 kuzuya ise çiftlik sahibi Nedim Tekerli adeta çocukları gibi bakmaya başladı.
Onlara çocuklarımız gibi bakıyoruz. Günde 3-4 defa süt içiriyoruz. Sütle besliyoruz. Çünkü onlar için de zor bir dönem. O dönemi atlatmamız lazım. Annelerinin yokluğunu hissettirmemeye çalışıyoruz.
Tekerli bir de belediyelere çağrıda bulundu.
Yani bu sokak hayvanlarına bir çözüm bulunması lazım. Biz de hepimiz hayvan severiz, hayvanları seviyoruz. Ama belediyemizin de bu hayvanlara sahip çıkması lazım. Belli bir yerde bu hayvanları toparlayarak onların karınlarının doymasını sağlaması lazım. Bakımını sağlaması lazım ki bizim gibi şehrin içinde küçük çaplı hayvancılık yapan insanlara zarar gelmesin. Sonuçta telef olanlar da hayvan, telef edenler de hayvan ama belediyemizin bu sokak hayvanlarına bir çözüm bulmasını istiyoruz.